Merhabalar. Bugün size implantlarla ilgili bilinmesi gereken 5 maddeden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi, implantlar mutlaka büyüme ve gelişimini tamamlamış kişilere uygulanırlar. İkincisi, implant uygulanacak olan bölgedeki dokuların çok iyi etüt edilmesi gerekiyor. Gerekli röntgenlerde olsun, tomografilerle olsun ve ağız içi muayenelerde bu dokuların durumları çok iyi bir şekilde belirlenmeli. Üçüncüsü, bu dokuların yetersizliğinde implantlar yapılmadan önce mutlaka bu dokular düzenlenmeliler. Bahsettiğim dokular yumuşak dokular ve sert dokular. Her ikisinin de iyi durumda olduğu durumlarda implant yapılması gerekiyor. Dördüncü maddemiz, implantlar hangi durumlarda yapılır? İmplantlar ağız içerisinde kısmi diş eksikliklerinin giderilmesinde veya tüm dişlerin yokluğunda bu eksikliklerin giderilmesi için uygulanan tedavi yöntemidirler. Her ikisinde de farklı tekniklerle uygulanırlar. Ve son beşinci maddemize geliyoruz. Beşinci maddemiz, implantlar yapıldıktan sonra mutlaka her yıl kontrollere gidilmesi gerekiyor ve implantlarınız için gerekli olan her yıl bakımların yapılması gerekiyor. Bunları mutlaka senede 2 defa yaptırmalısınız. İmplantlarla ilgili bilinmesi gereken en önemli 5 madde budur.